Yok odunların üstünde ha bir daha yok karı. Sabahtan odun kıydı oturdu da.
Anam gitti de ölmedi de.
Gidersin.
Nereden geliyorsun da?
Tamam bunlara sabahtan gitti.
Otur.
Çekilirse sen oturacak.
Niye?
Şu şeyin altında var şurada.
Anam de çok mu?
Anam yok.
Yaptı.
Ha pijamam ıslanmış.
Dede götürmüşler, ölmüşlerin canına değsin. Daha çok versin Allah.
Ya şarkı bu da geçmiş mi? Yok.
İyi sen şuraya kapının önüne insanlar geliyor. Görgüsüz karı.
Kerze abla sana söylüyor.
Biz gidiyor da hiç veriyormuş mu?
Hiç işte değil mi?
Benim ayaklarım olsa ben size halı sererim.
Ne diyor Hatice oraya demeyeceğim oğlum.
Hatice'yi ben
Götüm ıslanmıştı.
Geldiyse küçücük taktı götürüyor ne?
Işıkları yok. O toplamaya kadar bir yolda gitti.
Işıkların parasını vermemişler. Millet o şeylerden de kesmişler. Niye vermiyorsunuz, yakıyorsunuz, oturuyorsunuz içinde?
Sular da mı kesildi?
İkisi de.
Ya.
Anam şimdi nereden doldursun?
Suyu da mı getirdin?
Elektriği
Sen.
Abi Suya da verirler.
Sen.
İnsan
Niye vermediler
Ne bileyim. Ha, o da açmayı.
Bana deseydin ben getirirdim.
Akran niye taşı duruyor?
Olsun bir şey olmaz.
Aa bunu al Arife.
Yok yok Kerste abla.
Nereye artık şuradan açma.
Karnın ağrıyor. Mahallecek. Mahallecek taş oturma dedi.
Yürüyerek mi
Oraya da arabayla gidiyor.
Gidiyorum araba.
Ya.
Şeye gitmişim ötüyor. Şu Sinan'ın izlerin yana bırakmışım.
İyicenin altına da arabayla gitti. Oradan o yana da yürüyerek.
Zaten varıyorsun oraya. Şey.
Yakın.
Yakın değil. Abi ya buradan çıkma.
Az beri, az beri
Yoğunluk ettin sen.
Dün diyor.
Yok bu yağmurla kaynar.
Hem de nasıl?
Uçlarından şöyle baktık, o Pınara akmıyor da artık Pınar'da su yok. Hiç damla yok.
Tabıldır yoktu su.
Oranın onu bir çıkmış su.
Pınar'ın onu.
Pınar'ın önünde batıma.
Ha.
Ha.
Orada
Dikçeliyor.
Eboşum saçını içeri.
Şey etmiş, ettiğin şeyine çatıyla şey etmişler.
Bilmiyorum. Gerçi bunları görmedim ben.
O yerin orada.
Yok yok.
Tamam bunları.
Yerlice
Ya yerlice
Şeyde o şu neymiş yukarı şey.
Oralarda var.
Aha evilik yaprağı bir poşet getirmiş artık.
Ezdiğinin biz gittik de bir sene yolun şeyinde
Şey Armağan'a kulenin tarlada dolu.
Sen o yolda
Yolda belki biz gittiydik biz.
Yağmur gelince geri döndük geldik.
Benim ayağımlar bir Akşamınkini bırakayım.
Belki kızlarına gidersen.
Yok yok.